Evet arkadaşlar, Car Simulator 2'nin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Şimdi en son havalimanına gidecek demiştik. Havalimanı, havalimanı. Yürü. Çekilin bakayım. <clears throat> Pardon. Gaza bas, gaza bas, gaza bas, gaza bas, gaza bas. Uuu, araba ne güzel kayıyor lan. Lan dur, tam ağzımızı açtık diye hemen. Abartma. Oha bak. 4 viteste 120 basıyor. 5 viteste bakayım 150'yi görecek mi? 150'yi gördü. 200 görür mü? Aa, 200'ü. Aa, ne kadar şanslıyız. İyi ki de gelmişiz ya. Şurada benzin bidonu. Al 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 al. Tamam. Aldık hemen. Şöyle geç. Havalimanını göstereyim arkadaşlar size. Ben kurallara çok uyan birisidirim. Tamam, farları kapat. Üf, şuranın büyük. Arkadaşlar burası çok büyük biliyor musun? Evet şimdi dur bir dakika bir şey bakacağım. Ha, buralara da çit koymuşlar. Bir an dedim ki koymamışlar mı? Hemen bir turlayıp gelelim. <laughs> Dön. Bakalım kaç basacak araba, kaç basacak. Ya ama ya. Araba ters döndü. Döner misin? Ben burada bir hız testi yapacağım. Araba şu anda. Dur abi, sonuna kadar gidek, oradan yardırak. Gayet de büyükmüş ya. Bitmiyor lan her yer. Bas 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 bas. Heh, burada dönek şimdi. Dön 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 dön. 6 vitese çıkıyor mudur acaba araba? Yok, çıkmıyordur bu araba. Geri gel. Sırtını ver duvara. Hadi bakayım. Gaza bas, gaza bas, gaza bas, gaza bas. Tüm arabalarımızın hız testini burada yapıyoruz. <laughs> 4. Hadi bakayım. 5. Hadi. Hadi 140'ı gördük. 6. 6. Daha görür mü? Ay bak hadi ilerisi uç gidik. 170. Lan oğlum burayı ne diye kapatmadı? Aa! Kapalıdır diye frenimi unuttuk. Son gaz gittik, duvara çarparız dururuz diye. Kapatmamışlar orayı la. Belki de harita açılmadı. İlk ölümümüzü yaşamıştık. Oy. Hadi bugün araba alalım. Güzel de kötü de olsa alalım. Şuradaki Tofaş alalım mı?
Araba arabadır. Hadi bakalım bir Aa, yarış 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 yarış. Ne diyor? Sessiz sürüş. Ne yapacağız? 12.000 lira. Ben mafyadan daha karlı oğlum bu. Evet. Ayağımız gazda. Bakalım ne olacak. Gaz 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 gaz. Hemen şuradan. Dön bakalım. Dön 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 dön. Oy. Abi yarışları tek oynamamın sebebi benim araba açılıyor. Oh, tam dönmüyormuş. Yani yarışlardan arabalar açıyor ya. Tüm arabaları alabilsek direktmen daha iyi olur da neyse. Sıkıntı yok. Buradan böyle böyle böyle. Çok rahattı. Şimdi aha yeni bir yarış var. Yarış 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 yarış. 40 bin liramız oldu. Biraz daha para toplayalım. Şöyle bir 100 bin liramız falan olsun. Üf. Gideriz bir araba bakmaya. Şekilin önünden şehir park. Hadi bakayım. Bitiş çizgisine birinci olarak ulaş. Ah elim. Hadi bakalım. Oo, beni de en sona atmışlar ya. Bunlar nasıl araçlar lan? Birisi Tofaş, birisi <laughs> iki tane de kamyon gibi ara. Ne yapıyorsun ya? Oğlum hadi hızlı hızlı. Ya bilerekten mi yapıyorsunuz? Çıkın gidin ya. Oha Tofaş dedik de Tofaş bizi geçecek. Bak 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 bak. Oba şöyle vur bir tane. Aa, adam geçti harbiyle. Ben biliyorum bak bak buradan dönecek değil mi? Ya vallahi ya. Bak bu checkpoint almama işlerini beni sinir ediyorsunuz ya. Arkadaş ya 5 santim yanından geçtik. Alamadık diye hemen checkpoint'in yanından geçiyor muyuz? Geçiyoruz. Yani illa içinden mi geçeceğiz ya? Hadi gaza bas. O helikopter geçiyor. Selamun aleyküm. Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. Uy ne fark attım mı lan? Bak. Oh son anda döndük. İleride bir ev mev de alırık. Heh, aldı checkpoint'i bu sefer. Şuradan gaza bas, gaza bas, gaza bas.
Hop, nereye gidiyor? Ha, buraya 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 buraya. Gaza bas gaza bas gaza bas. Fena fark attık. Hop dön şuradan. Dön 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 dön. Tüm direkleri de bitiriyor ama hepsini parçaladık. Tamamdır. Bak şimdi sonu nasıl da olacak. Şşş. Almasaydı vallahi ne. <laughs> Ay ne kadar da rahattı. Aha hemen arkada da bir yarış var. Hemen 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 hemen. Abi hemen şu yarışa da katılalım. Ne kadar veriyorsun koçum? Ne kadar veriyor? Görmedim. 14.800. Abi bu yarışlardan ne biçim para var? Ama oh. Arabalar çok fena. Adam jantını pembeye boyatmış. Tamam geçtik geçtik, öndeyiz öndeyiz. 2 tur bir de yarış. Hadi. 53.000 lira paramız olmuş bu arada. Yalnız bu 53.000 lirayla bir Tofaş çekmemiz yok mu altımıza? Üf, Tofaş. Yarışlarda Tofaş ne biçim gider ama. Kaydıra kaydıra. <laughs> Düz gidemiyoruz. Anca lastik kaydırıyor. Güzel bir Tofaş bulalım o zaman. <clears throat> Oy. Vallahi adamlara fena fark atmış ki. Adamlar yetişemiyor bize. <coughs> Pardon. Hadi bakalım gelin. Buradan dönüyor, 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 dönüyor. Hop buradan da sağa dönüyor. Bakalım nereye gidiyor. Oy, bir yerdeymiş ya. Ne zaman bitecek arkadaş bu yolculuk? Ay yarış. O o o o o o. Dur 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 dur. Araba düzgün dur. Ne biçim kaydırıyor ya araba. Bu bakayım ne kadar fark atmışız adamlara. Oo, biz köprüdeyiz, adamlar daha şeyde. Oo, bir de birisi bayağı arkada. Gaza bas gaza gaza. Hani otururum bir çay kahve bile içerim ya ben köşede. Bayağı hızlı gelmişiz. Hop. Hop. Yeşil yanan direğe söktük. Hemen gaza bas gaza bas gaza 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 gaza. Aslında bir Tofaş almak lazım. Bu yarışlarda iyi gider Tofaş. O zaman şey yapalım ya. Hız testini bu taraftan başlayalım. Öbür taraftan başladık mı naneyi yük.
Bom. Çık çık bom bom. Oy oy oy, araba dur. Anam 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 anam. Aha da bitti bitti bitti. Birinci olarak ne kadar fark atmışız? Of ya, ne kadar fazla fark atıyor abi. Araba canavar canavar ama bir de Tofaş aldık mı? Üf. <clears throat> Hadi Tofaş almaya gidiyor. Tofaş kaç bin lira olabilir? 68 bin lira var bence. Var benim 68 bin lira. O kadar da pahalı değildir yani. Şöyle gidelim. İlk hangi galeriye varıyor? Şuraya baktık zaten. Nerede? He. Tamam, gaza bas. Ya uçmadı ki araba ya. Ben bayağı uçacağız. Hazır gelmişken şuradan bir mazot alalım. Mazot, mazot. Tamam kardeş. İn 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 hemen. Hemen bir mazot alalım. Mazot ne kadar alıyor? Abi yarısı boş. Ne kadar istiyor? Yuh ya! Ben o mazot, o parayla ben neler neler yaparım abi. 4800 lira diyor. Bir de gerçekte de öyle düşünsene abi. Üf, yarı depo 4800 lira. Ben mazot görmem daha. Ben bu arada aynı yolu tekrar mı gidiyoruz? Yok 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 yok. <clears throat> Tekrar dağdan uçmayacağım. Hop, şunu da al. Alamadık. Boş yer. Oha oha oha. Yavaş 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 yavaş. Nerede bu galeri? Üf. Galeride geldi. Farları kapat, farları kapat. Aç kapıyı. İn aşağı. Bakalım Tofaş var mı? Tofaş. Abim Tofaş var mı Tofaş? Bu ne lan? Tofaş değil. Ben Tofaş istiyorum. Yok burada Tofaş. Yürü. Başka yere. Başka yer nerede var? Nerede var başka bir yer? Nerede var la başka bir yer?
Şu üsttekine gidelim. Nerede, nasıl gidecekmişiz? Dümdüz yardır. Dümdüz. Farları aç. Büyük ihtimal orada. Araba ne diye çıkmıyorsun? Çıkmıyor lan araba. Ha, çıktı. Şuradan yardırıyoruz. Tamam mı? Sonra şuradan dönüyoruz. Şu tarafa. Üst tarafta bir Tofaş'ımız var. Bekliyoruz Tofaş. Tofaş. Bekle beni, ben geliyorum. Uy. Uy, araba 150'yi gördü. Dur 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 dur. Yavaşla yavaşla. Heh, bura deme. Bura deme. Bura bura bura. Uy. Farları kapat. Farlar arabanın içini bile... Uy, o araba ne? Ne la o araba? Ben onu isteyeyim. Alınayım o araç. Şu alınayım şu. Şu. Hayır, alınmıyormuş. Aha, Tofaş. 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 Tofaş bulduk kendimize. Hemen Tofaş'ımızı alalım. Şimdi sür. Tofaş'ı bir modifiyeye götürelim hemen. Nasıl? Kaç basıyor Tofaş? Kaç basıyor Tofaş? Abi bu kadar yavaş olacağını düşünseydim almazdım yani. Dur la, daha bu modifiye olmadı. Doğru dur. Heh, yokuş yukarı olmuyormuş. Yemiyor araba. Dur bakayım. Ha, devam et. 5'e çıktı. Bizimki vites 6'da 150 basıydı bu. Abi bu 130. Oo, bu hızlanmıyor ki. 140'a zor çıktı lan. Vites 6 olmadı. 140'a zor çıkıyor araba. Düşünüyorum da acaba parayı boşuna mı verdik? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.